Arkadaşlar merhaba. Bugün size kendi kullandığım levrek silikonlarını anlatacağım. Nasıl kullanıyorum, nerede kullanıyorum, hangilerini kullanıyorum bunları anlatmaya çalışacağım. Bu gördüklerinizin hepsini size anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Yani kitabın tam ortasından başlayalım bence. Karideslerden. Şimdi gördüğünüz gibi burada iki boy var. Yani bunlar küçük, bunlar büyük. Bu büyükler biz Marmara'da kullanıyoruz. Yani bunu Marmara için getirmiştik. Özellikle bunlar Zerek ve Ekoda. Ekoda Avustralya markası. Dünyada iki en büyük marka ve en iyi markadır. 2014'te de sevgili İlker bunun makalesini yazmıştı zaten Balık dergisine. Biz çok uzun zamandır kullanıyoruz ama Avustralya'dan gemilerle ilk kısmını getirmiştik. Sonra bir daha getiremeyince bunları uzak doğudan, Çin'den aldık. O zamanlar bu modeller vardı. Şimdi yok. O zamandan Çin'den getirdiğimizde böyle şimdi sonradan hani millet yaptı ya böyle Alibaba'dan falan Ali Express'ten alıp getirip sattı. Biz onu yapmak istemedik. O yüzden de çok uzun süre lanse etmedik ama zaten sonra kendi kendine de devam etti, patladı. Hani iyi bir şeyse zaten ortaya çıkıyor. Ama çok uzun süredir kullanıyoruz diyebilirim. O boylar dediğim gibi zaten, çünkü ben bunun için bir tane de video çekmiştim. Anlatıyordum orada. Diyordum ki ya kardeşim tamam siz karides, herkese karides öneriyorsunuz da her havada olmaz. Gördüğünüz gibi büyük ve ağırlar yani. Bunlar Marmara'da. Onlar da çoğu hani patlak havada gittiğimiz için çoğu zaman da atamıyorsunuz yani. Ama attığınızda balık varsa alıyor. Silikon ne kadar etkili? Bazen silikon alıyor, bazen karides alıyor. Bununla ilgili böyle bir avımız da var yani. Yanımızda benim karides atmayı öğrettiğim insanlar, bizim öğrettiğimiz insanlar yanımızda atarken biz silikonla 7-8 tane balığı, iyi balığı yatırdığımız var. Yani öyle illa karides silikondan çok çok iyidir diye bir şey yok. Bunlar Savager'ın iki karidesi. Çok hoşuma gitti. Bunları da atma fırsatı olmadı. Bu sene atacağım. Bunlarla çok balık aldım arkadaşlar. Bazılarını yıllardır benden isteyenler var. İsim vermeyeceğim şimdi ama vermiyorum. Çünkü o kadar kaldılar biliyorsunuz artık belli bir zaman sonra uçlar falan yapışmaya başlıyor işte. Maalesef. Burası küçükler. Bunlar benim Ege'de kullandıklarım. Zaten biliyorsunuz Ege'de daha küçük atıyoruz. Yani mesela ama şu tipleri gece mesela bulanık suda da attığım var. Görüyorsunuz bakın bulanık su, daha çok bulanık suda atacaksınız bunu mesela. Bazen daha ağır atmak isterseniz küçükleri işte böyle ağırlıklarını değiştirip bu şekilde atabilirsiniz. Biraz ağırlık katarak. İşte farklı farklı renkler gösteriyorum size.
Mesela Kaptan'ın yeni renkleri çok iyi. Çok da iyi çalışıyorlar. Şu güzelliğe bakın mesela. Yine güzel renklerden bir tanesini göstereyim. Şimdiden bu zaten böyle yavaş yavaş artık ünlü olmaya gidiyor. Harika. Yumurtası varmış gibi, çok güzel. Ama burada tabii bütün markalarım var. Hani Kaptan'ım var. Aklınıza gelecek yani en iyi markalar dediğiniz bütün markaların en güzel renkleri açıkçası var. Karides'te böyle bir iki ucuz model de var. Mesela bu ucuz model ama çalışan bir model. Genelde dikkat ettiyseniz şu renk özellikle işte 07 27 biliyorsunuz yani. Herkes zaten hani bunları yani kime sorsanız nereye yazsanız çıkar yani. Karidesleri bu şekilde. Kullandığım karidesler bu şekilde. Yani şunlar farklı. Evet, kimsede olmayan şeyler. Ama genel anlamda herkes burayı kullanıyor. Ben biraz daha büyükleri de kullanıyorum. Özellikle dediğim gibi Marmara'da, Saroz'da. Yani patlak havada denize, patlak havada levreye gittiğimiz zamanlarda. Şimdi hemen solumda, böyle soldan devam edeyim. Bakın mesela ben bunları bazen çok sığ avlaklar oluyor. Mesela Marmara'da da var, Saroz'da da var. Böyle küçük ağırlıklarla, bunların ağırlıkları çok küçük. Duckfin'in 6 santimi. Çok zor bulursunuz. Yani Türkiye'ye gelmeyen şeyler de var bana. Daha önce yurt dışından getirdiğim, ithal ettiğim şeyler. Bunlar Duckfin 6 santimleri. Yine burada işte bu Savager'ın, bu da ünlü biliyorsunuz Bazer Shirosu'nun. Bunlar tabii daha hafif yemler. Bazen yanımızda kamış götürüyoruz. Küçük, daha ince kamışlar götürüyoruz. Böyle küçük sahteleri atmak için. Bazen de böyle gerekiyor. Çünkü dediğim gibi 10 santim, 20 santim yerler oluyor. Balık da küçük yem istediğinde. Tabii şimdi 10 santim yerlere de atmaya bizim daha büyük malzemelerimiz var. Ama burada dediğim gibi balık küçük istediği zaman, belli zamanlarda küçük yem istediği zaman bunları atıyoruz. Bunlar da yine Balzer'in sahteleri. Seviyorum. Mesela bir tane küçük bir fişe bir kafa takmışım. Burada bakın bunlar Alustaların küçük sahteleri. Bunlar deneniyor. Yok Türkiye'de. Bana özel geldiler. Deniyorum. Bunların sudak için olanlarını da deniyorum ben. Bakın. Bunlar çözüm sahteleri, böyle küçük. Bazen hani küçük yem istediğinde, ha bu Yuki'nin bak. Bunlardan bulursanız alın. Sadece kuyruk aksiyon var bunda ama yeterli geliyor. Yani yeterli geliyor. Sadece kuyruk aksiyon olmasına rağmen güzel renkleri var.
Küçük sahteler de bu şekilde. Yani zaman zaman bu küçük sahteleri kullandığımız oluyor. Bunun bir üstü küçük sahtelerde burada benim bu dakfinlerim. Şimdi dakfinlerim zaten bakın ayu. Bunlar 9 santim dakfinler. Bunlar benim yurt dışından, bu renk yurt dışından getirdiğim bir renk zaten. Bu ayu. Bu tamamen glow. Ben bunu Japonya'dan getirdim ama sonra bildiğim kadarıyla Türkiye'dekiler getirmedi. Mesela Karadeniz'de en çok kullanılan renk oldu bu. Kimse yüzüne bakmıyordu. Arkadaşlar böyle bazen konuşuyorum, söylüyorum da hani Duckfin'i biz getirdik Türkiye'ye diye. Gerçekten öyle yani, ben bunu getirdiğimde kimse bunu atmıyordu yani. Çok uğraştım lanse etmeye. Bugün herkes kullanıyor, çakmasını yapıyor, ekmek yiyor. Sonra bizim arkamızdan sallıyor. Onu da anlamış değilim yani. Yani benim Duckfin benim için başka bir dünyadır yani. Yine Yukanim bir tık ağır bir boy. İşte 7 santim gibi olan bir boyu. Burada bakın mesela Lucky John'un çok güzel bir küçük boy sahtesi. Yani natürel bir renk. Hoş bir şey. Bunu bu sene deneyeceğim. Deneyen var bir iki arkadaşım biliyorum. Ama ben bu sene deneyeceğim. Daha çok küçük sahteler bununla ibaret duckfinlerim. Devamı da şu şekilde. Burada mesela yine sevgili Kadir kardeşimin duckfin imitasyonları var burada. Kadir Küçük Topal. Yani biliyorsunuz arkadaşımız ciget de yapıyor. Bunları deniyorlar şu anda. Deneyeceğiz bu sene, deneyeceğiz. Onlar da deniyorlar. Bakalım iş yaparlarsa biz de aynı şekilde lanse edeceğiz. Aynı şekilde güzelce anlatacağız. Zaten bana denemem için gönderdi. Yani o yüzden o da zaten bu işi denemeden yapmayan bir arkadaşımızdır. Balıkçı bir arkadaşımızdır. Dener, yapar. Hangi renkler çalışıyorsa onları yaptırır. Ondan sonra biz de deriz ki arkadaşlar bu çok güzel tutuyor. Şimdi bunları niye çıkardım? Bunlar gördüğünüz gibi kurt formasyonu. Bu Lucky John'un. Geçen gün ben gördüm. Savaşta güzel bir levrek tutmuş bununla. Bu zaten levreğin en sevdiğimiz bu pearl rengi. Neo pearl geçiyor. Bazen pearl geçiyor. Üstü beyaz olacak. Altı böyle halo olacak. Parlak olacak. Bu mesela kurt formasyonu diyoruz bunlara. Paddle tail, yani pedal kuyruklu kurt formasyonları. Bakın mesela bunlar da iki tane Japon. Severim böyle şeyleri.
Bunlar çok farklı avlarda bir anda size anahtar çözümler sunabilir. Böyle hani bir an dersiniz ki ya kaşı yok gözü yok. Ama bir anda anahtar çözümler sunar size. O yüzden mutlaka çantanızda olması gerekiyor. Bak diğer kurt formasyonları bunlar da var mesela. Bunlar da zaten Bazer Şirosu. Yani Bazer Şirosu ve Savager'ın kurt formasyonları gayet iyi arkadaşlar. Onları alabilirsiniz. Bakın renkler bunlar. Yani genel anlamda 9 santime kadar olan daha küçük sahteler, kurt formasyonları kullandıklarım bunlar arkadaşlar. Şimdi biraz şeye geçelim. Biraz daha derinde avlandığımız işlere geçelim. Biraz daha büyük sahtelere. Burada fish, minnow. Yani biliyorsunuz zaten hani hepimizin kullandığı işte kaki rengi, pembeler, kırmızılar. Ben bunları levrekte de atıyorum şu beyaz tonlarını. Şu beyaz tonunu ve kaki tonunu levrekte atıyorum zaten. Ama daha derin yerlerde atıyorum. Ama ağırlıklı işte pembeler, kırmızılar, bunları sinarit avında kullanıyorum. Zaman zaman da derinde levrekte de kullanıyorum. Benim ağırlıklı kullandığım zaten mesela Duckfin'dir. Ağırlıklı kullanırım. Bakın burada bir dünyada yedeği vardır. En çok da yedek bende vardır. <laughs> Yani vardır. Çok yedek vardır elimde. Severim, kullanırım. Dediğim gibi ilk getiren ben olduğum için, bu kadar da uğraştığım için, lanse ettiğim için ve güvendiğim için de kullanıyorum. Her zaman da kullanacağım. 9 santiminde, 13'ünde, 6'sını da kullanacağım yani. Ama yeni şeyler buluyor muyum? Çok buldum. Bulmaya da devam ediyorum. Onları da işte bakın bu akşam ben 200 video çektim. Levrek silikonlarını çekmedim yani, bilginiz olsun. İlk defa çekiyorum yani. Bunlar yine benim glow'larım. Bunları gece kullanıyorum ağırlıklı. Full glow bu. Biliyorsunuz bu da glow aslında. Çok hafif böyle vurabilirsiniz altına. Buna da altına çok hafif vurabilirsiniz. Gecenin artık karanlığına göre kullanacaksınız onu. Ne kadar gittiğiniz yer karanlık, ne kadar içerisi bulanık. Ona göre burada altını yakacaksınız ya da komple yakacaksınız. Bu içerideki bulanıklığa göre hareket edilir. Mesela burada size gündüz temizde kullandığım bir Chiayu dediğimiz rengi. Yani bu başka balıklarda da çok acayip işler yapıyoruz onunla. Yeri geldiğinde onu da çeker konuşurum. Hani levrek için de zaten çok etkili. Gündüz temizde kullanıyoruz onu. Yine burada gündüz temizde kullandığım Lucky John'un güzel rengi. Yani tonları görüyorsunuz değil mi? Ayı tonlar genelde. Natürel tonlar bunlar. Yine Lucky John'un aynı modelin küçüğü. Şu mavi. Ben mesela yani bununla çok balık tutturdum burada Ege'de de.
Güzel balıklar aldılar. Bunu tavsiye ederim. Bakın mesela eski <laughs> zamanlardan kalma diyebiliriz ama yani hala etkili. Bu da Balzer'in bir silikonudur. Çok etkilidir. Şimdi hani dediğim gibi bazı şeyleri hem suda kullanıyorum. Biliyorsunuz bu kırmızı kafa benim suda kullandığım Lucky John'un bir sahtesi. Onun limonu da var. Bunları aynı şekilde levrekte de kullanabilirsiniz. Yani şurada bir artık şu kafanıza şunu koyun. Yani levreksi giller denen familyaya sudak da giriyor. Levrek de giriyor. Yani biri bir şey yiyorsa öteki de yer, sever. Mesela burada yine bir tane harika bir sahte göstereyim. Bu Spro'nun bir sahtesi. Şimdi bazen böyle hani kandıramadığın zaman da böyle şeyler de gerekiyor. Yani işte kaşı gözü olacak bunun böyle. Harika bir salınımı da çok güzel zaten. Paddle tail yine. Harika bir sahte. Şimdi ne burada kaldı? Tabii ki orijinal Savager'lar kaldı, sandaller. Yani her zaman çalışan, her zaman mutlaka olması gereken. Şunda bir gün 15 kişi beni seyretti. 11 tane levrek aldım. Sadece beni seyrettiler. Kimse de silikon yokmuş. Öyle bir yerdeydik yani. Bunun şahitleri de var. Güzeldir yani. Bazen bulanık su. İndirdim, bindirdim aşağıya. Bam bam bam. Bazen oluyor. Ama bak natural renklerinden en güzel renklerinden bir tanesi şudur. Şu rengidir. Biliyorsunuz yeni renginde biraz değiştirdiler bunu. Eskisi daha iyiydi. Yani bunlar mutlaka çantanızda olması gereken, biraz da ağırdır bunlar. Bak ağır tarafı anlattım şimdi. Duckfin'in de ağırlarını anlatarak. Ama bak burada mesela Duckfin'in sığları var. Bakın. Mesela burada sadece iğne görüyorsunuz. Değil mi? Ama aşağıda öyle bir şey var mesela. Buluşlarım, bazı buluşlarım vardır yani. Bunları daha sonra bakacağız, çekeceğiz. Güzel şeyler yaşadıktan sonra bir gün paylaşırım. Bakın 2 gramlar. Yani sahteye offset koymak istemiyorum. Çünkü ağzından atıyor. Yoksa offset de kullanıyorum. Mesela burada sudak sahtelerim falan var. Bunlarda bak offsetler var yani, bunları kullanıyorum. Turna zaten her türlü ağzından atıyor. Kullanmıyorum. Ama sudakta bazen kullanıyorum. Bazen turnada mecbur kaldığım zamanlar da oluyor. Ama kullanmıyorum. Ben genelde ağırlıklı mesela burada şu kafa mesela normalde 4'tür. Şurayı da alıyorum ben, öyle sokuyorum. 2.7 kalıyor. Bunun altına şey ettiği zaman tak devriliyor. Çünkü belli bir yavaş sarımızı da var. O zaman da belli bir derinliğe düşüyor. Sığda kullanamıyorsunuz. Yani her şey birbirine bağlı olması lazım sistemde yani. Önemli bir şey o.
Şimdi bir de şurada yine Adusta'nın, bakın yeni gelen yine Japon bir sahte bu. Yani bunları deniyoruz. Devreye gideceğim zaman yine şu sahteleri yanıma alıyorum. Yani mesela şunları gece kullanabiliyorum. Yine sudakta mesela atsam da bunu mutlaka yanıma alıyorum. Mesela bu tip sahteleri yanıma alıyorum. Bu renkleri alıyorum. Onlar zaten çok iyi sudak renkleri ama bu da mesela güzel bir gündüz rengi. Yani bunu sudakta da kullanabiliyorsun. Aynı şekilde levrekte de. Buradan mesela yine ayularımı alıyorum. Yani artık arkadaşlar hepimiz için her şey pahalı. Sonuç itibariyle zaten birbirine kullanılan şeyleri kullanmaya devam ediyorum. Dediğim gibi burada yedeklerimi alıyorum yanıma. Denediğim şeyleri alıyorum. 9 santim daklarımı mutlaka alıyorum. Normal 13'lerimi mutlaka alıyorum. Kurt formasyonlarını alıyorum. Kurt formasyonları ile beraber burada denediğim sahteleri yine küçük sahteleri de alıyorum. Banko çalışan ağır sahtelerimi daha derinde attığım. Hani bunlar 10, 10, 14, 17 gibi. Bunlar biraz daha ağır. Karideslerimi alıyorum yine. Aynı şekilde çözüm sahtelerimi alıyorum. Yani zaman zaman mesela normal sudakta kullandığım bu tip renkleri de ben mesela gece bu Duckfin'den zaten bir farkı yok yani, neredeyse aynı ton zaten. Yeni halo. Bazen gündüz böyle böyle şeyleri de mesela natürel şeyler. Bunlar zaten kefale benziyor. Yani bu her şeyde çalışan bir renk diyebilirim yani. Başka balıklarda da çok iyidir o. <laughs> Sakladım çok belli oldu değil mi? Yani sudakta iyidir. Bulan alsın. Bazer'in eski model yok diye söylemiyorum. Bulan varsa alsın arkadaşlar bu rengi. Yani levrekte de başka, sudakta çok iyidir yani. Gündüz temiz suda. Bak şimdi burada yine benim hem turnada kullandığım hem sudakta kullandığım hem de levrekte kullandığım Karadeniz'in de en iyi rengi yani bu. Şimdi Duckfin'in bu rengi. Bunu nasıl almayacaksın yanına? Mümkün değil yani. Bunu da alıyorsun. Hatta böyle bazen mavi tonları bile yanıma alıyorum yani. O yüzden hani her şey birbirine ne hangi ava gideceksen anında sistemi değiştiriyorsun burada. Yani böyle denediğim şeyler bile var. Değişik şeyler var. Değişik renkler var. Burada farklı renkler var. Kullandığım farklı renkler var. Çeşitli çalışmalar da var tabi. Onlar bitsin. Sizinle yine paylaşırım. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Dediğim gibi benim levrek sahtelerim, kullandığım levrek sahteleri bunlar sevgili arkadaşlar.